Bugünkü ziyaretimizde Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri olarak taksi, servisçiler ve minibüsçüler esnafımızın sorunlarını gündeme getirmek adına siz de yönetim kurulu üyesisiniz. Mustafa kardeşimden dinlemek istiyoruz. Servis ve minibüsçülerimizin, esnafımızın sorunlarını bize biraz anlatırsanız çok seviniriz.
Tabii ki efendim. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Servisimizdeki bütün üyelerimizin içinde bulunduğu büyük bir sıkıntı var. Ülke olarak yaşadığımız bu zor günler içerisinde servisçi esnafı daha büyük bir zorluk çekiyor. Çünkü 20 aylık bir pandemi döneminde hiç çalışmayıp, eksi bakiyelerle her ayını tamamlayıp, bunun beraberinde bu pandemi sürecinde yaptığı yatırımlar aracıyla ve işiyle ilgili çektiği krediler en az 3 kez ötelenerek aşırı bir faiz içerisine girmiştir ve kredi de alamamaktadır. Aldığımız destek konusunda çok büyük mağduriyet yaşanıyor. Pandemi bitti, sezon başlıyor diye sevindik ancak maalesef içinde geldiğimiz durumda Eylül-Ekim'i bitirdikten sonra Kasım ayı itibariyle maalesef Aralık ayında artışlar çok yüksek olmaya başladı. Vatandaşımızın alım gücünü, halkımızı düşünerek bu servisçi esnafı fedakarlık ederek zor şartlarda işine devam etmeye çalışıyor. Ancak kısa ve öz diyecek olursak Aralık'ta yaptığımız 50 TL'lik bir zam, Şubat'ta yaptığımız 50 TL'lik bir zam toplamda tarifemiz açısından servis esnafına hiçbir şekilde yetmiyor. Çünkü akaryakıt Mayıs 2021'den Mart 2022'ye artış oranı %248'dir. Bu bağlamda servis ağının bir organize ağı vardır. Bir şehir içi özel öğrenci, bir de taşımalı eğitim ağı vardır. Organize'de işverenlerimizden destek alabiliyoruz. Şehir içi özel öğrencilerimize de velilerimizden iki kez zam yapabildik. Ancak artık vatandaşımızın da alım gücü kalmadı. Onları düşünerek servisçi esnafımız artık evdeki anasının babasının kefen parasını yiyecek hale geldi. Bu konuyla ilgili bu sektöre pandemide çok büyük bir desteği olmadı. Hiç olmadı denecek derecededir, komiktir. Kaşıkla verip kepçeyle almaya benzemiştir adeta. Bu bağlamda çok büyük bir destek gerekiyor. Bakınız ben herkesin söylediği gibi KDV indirimi, ÖTV indiriminden bahsetmiyorum. Bu esnafın işini yapabilir hale getirilip ayakta duracak hale gelecek şekli aldırmak gerekiyor. Yani gemilerde olduğu gibi yabancı bayrak mı asacağız minibüslerimize? Yakıtı farklı alabilmemiz için.
ÖTV KDV kaldırsın diye.
Ne yapmamız gerekiyor? Vatan bizim, memleket bizim, velilerimiz bizim, çocuklarımız da bizim ve bizim geleceğimiz. İçinde bulunduğumuz durum şu anda bu hale gelmiştir. Birçok arkadaşım arabasını sabah çalıştırmak için yakıt alacak parası yok.